Merhaba arkadaşlar, ben Info Akademi'den Gökhan. Bu dersimizde CorelDRAW programında iki renk arasında geçiş yapmayı öğreneceğiz. Bunun için kullanacağım araç Fountain Fill, Fountain Fill. Önce objemi çizeceğim. Örneğin kare aracıyla bir tane kare çizdim. Normalde bunu boyadığımız zaman tek bir renk elde ediyoruz. Buradan seçtiğim renge göre. Fakat Fountain Fill aracıyla geçişli renkler yapmamız mümkün. Burada böyle bir pencere çıkıyor. Fountain Fill'i açtığımız zaman iki rengim var. Birisi bu, diğeri beyaz. Örneğin buradan renklerimi ayarlıyorum istediğim gibi. Ekranın sağ üst tarafında ortaya çıkacak şekli bana gösteriyor ön izleme şeklinde. Maviden sarıya doğru geçmiş bir efektim var. Burada bazı ayarlarım var. Rengimi seçtikten sonra. İlki açı ayarı. Açı ayarımı yaparak ekranın solundan sağısına değil de ekranın mesela sol alt tarafından sağ üst tarafına geçiş yapmamı sağlayabiliyorum. Yani geçişin açısını buradan değiştirebiliyorum. Böyle yaptığım zaman da üst taraf sol üst taraftan sağ alt tarafa doğru bir geçiş yaptı. İlk rengim maviydi, ikinci rengim sarı. Değiştirdiğim zaman böyle bir geçiş elde ediyorum. Burası hem artı hem eksi iniyor arkadaşlar açısı. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. OK'ye bastım. Ve ekranın sağ üst tarafında gördüğüm şekil aynen karşıma çıktı. Yeniden açıyorum Fountain Fill penceresini. İkinci ayarım Edge Path. Bu arkadaşlar geçişin ne kadar keskin olacağını ayarlıyor. Eğer arttırırsam iki renk arasındaki geçiş çok daha keskin hale geliyor. Azalttığım zamansa daha yumuşak bir geçiş elde ediyorum. Alt tarafta midpoint ayarı var. Bu da arkadaşlar hangi rengin daha baskın olacağını belirleyen bir ayar. Yani iki rengin ortasını belirliyor tam olarak. Nerede başlayacağını diğer rengin. Bunu azalttığım zaman örneğin turuncu tonlar daha hakim oluyor. Bu tarafa götürdüğümde ise mavi tonlar daha hakim oluyor. Dengeli olması için buranın işte 50 civarı olması gerekiyor. Bunun dışında burada tip diye bir ayar var. Tape. Bunu değiştirerek geçiş efektimi de değiştiriyorum. Önceki böyleydi. Çizgi halinde soldan sağa ya da ekranın herhangi bir yerinden herhangi bir yerine geçiş efekti. Bunda ise Radial'da ekranın çevresi ilk rengim, ortasında ise ikinci rengim şeklinde bir yuvarlak var.
Bunun da kendine has ayarları var. Horizontal ve vertical. Bunlarla oynadığımız zaman ortadaki yuvarlak kısmı ekranın başka bir kısmına getiriyor. Örneğin sağ üst tarafını almak istiyorum. Bu ayar gene aynı şekilde geçerli. Edge path gördüğünüz gibi küçültüp büyütüyor etkisini. OK'ye bastığım zaman gene ekranın sağ üst tarafında gösterilen görüntü karşıma çıkmış oldu. Midpoint ayarı da aynen mümkün. Aynı şekilde. Üçüncüsü ise conical. Bunları sıfırlayalım. Üst taraftan baktığınızda bir koni şekli ortaya çıkıyor. Renklerimi değiştirebilirim. Yeşil ve sarı olsun. Daha farklı bir ton olsun. Koyu. Bu şekilde bir geçiş elde ediyorum. Açı olayı aynen geçerli. Midpoint olayı aynen geçerli. Şu şekilde hangi tonun daha baskın olacağını ayarlayabiliyoruz. Ve şu orta kısmında nerede olacağını gene buradan tutup sürükleyerek de ayarlayabilirim. Yani buradan bir ayar girmek yerine elimle buraya basılı tutup çekerek istediğim yere koyabilirim arkadaşlar. Tıkladığım zaman gene bu şekilde bir geçiş oluşturdu. Buradaki son ayarım square, kare ayarı. Değerleri gene sıfırlayalım. Ekranın ortasında küçük bir kare var. Dışarıya doğru büyüyen kare, yıldız şekli gibi oluşturuyor arkadaşlar. Renklerimi değiştirebilirim. Eğer istediğiniz renk burada yoksa Other diyerek renk penceresi karşıma çıkıyor. Buradan herhangi bir rengi seçebilirim. OK'ye bastım. İstediğim renk buraya geldi. Bu şekilde bir efekt oluştu. Açı ayarı aynı şekilde. Edge path aynı şekilde. Ve istediğim yerden sürükleyerek istediğim yere bırakabilirim. Eğer iki değil de daha fazla renk istiyorsam geçiş olarak Linear'a gelelim. Bunları da sıfırlayalım gene. Yapacağım ayar Custom. Normal two color, iki renk seçeneğim. Buraya geldiğim zaman artık daha fazla renk ekleyebiliyorum. Sağ üst tarafa baktığımda iki renk arasında geçiş var. Birincisi bu siyah kare, ilk rengim. İkincisi de burası. Tıkladığım zaman siyaha dönüşüyor.
Burası siyahsa artık bunun rengini değiştirebilirim demek. Burada zaten çıkıyor rengi. Örneğin ikinci rengimi değiştirmek için buna tıkladım. Buradan renk verdim. Sonra ilkine geldim. Onu da başka bir renk yaptım. Bu şekilde bir geçiş elde ettim. Eğer üçüncü bir renk eklemek istiyorsam ikisinin olduğu çizginin arasına gelip istediğim yere ilk kez tıklıyorum. İki kez tıkladığım zaman bir tane üçgen oluşuyor. Buna da bir renk vererek üçüncü bir renk ekleyebiliyorum. İstersem bunu sürükleyip pozisyonunu ayarlayabilirim. Sağ üst taraftan görünüyor arkadaşlar. 3 renkli oldu. Yeşil, pembe, turuncu. Veya pozisyonunu buradan da ayarlayabiliyorum. Sayısal bir değer girerek veya bu şekilde okları kullanarak. Bunu buraya getirdim. Bir tane daha eklemek istiyorum. 4 tane olsun. İlk kez tıkladım. Bunu da sarı yapalım. Artık 4 renkli bir geçiş efektim var. OK'ye basalım. Bu şekilde bir geçiş oluşturmuş olduk. Silmek için de arkadaşlar gene üstüne gelip iki kez tıklıyoruz. Silindi. Buna geldik. İlk kez tıkladık. Silinmiş oldu. Burada preset kısmı arkadaşlar. Burası şu işe yarıyor. Örneğin ben bu ayarımı kaydetmek istiyorum. Yaptım işte. Bazı ayarlar girdim. Daha sonra da kullanmak istiyorum bu ayarı. Bunun için buraya bir isim gidiyorum. İşte info yazalım. Buradan artıya tıkladığım zaman o ayar buraya eklenmiş oluyor info şeklinde. Burada bazı hazır ayarlarım var. Buradan başlayalım. Alien Sky diyor mesela. Bu şekilde önceden programa eklenmiş, ayarlanmış kesin renklerle seçenekler var. Klavyemin ok tuşlarını kullanarak aşağı inelim ve hepsine bakalım. Bu şekilde ayarlanmış renkler var. Örneğin bunu seçtim. OK'ye tıkladım. O ayarı kullanmış oluyorum arkadaşlar. Ya da demin benim eklediğim bir ayar vardı burada. Info isminde. Info'ya geldim. Gene benim ayarladığım şekilde o ayar çıktı. OK'ye bastığım zaman bunu kullanmış oldum arkadaşlar. Fountain fill'i niye kullanırız derseniz, örneğin bir kartvizit çizeceğiz. Hazırlayacağız. Değerlerimi girdim 85'e 55 mm. Bir kartvizit şekli yaptım. Geçişli olmasını istiyorum. Sol üstten sağ alt tarafa doğru bir geçiş yapacağım. Fountain fill'i açtım. İki renk seçeneği benim için yeterli. Zaten iki renk kullanacağım. Buradan renk tonlarımı seçiyorum. Örneğin sarıdan turuncuya bu şekilde hafif bir geçiş yapacağım. Ama ekranın sol üst tarafından sağ alt tarafa istediğim için buradan açısını ayarlıyorum.
Önce farklı renkler yapayım ki daha iyi görün. Benim aradığım ayar eksi 45. Sol alt üst taraftan sağ alt tarafa geçiş. Renklerimi yeniden değiştiriyorum. Örneğin hangi renk yapmıştık? Sarıdan turuncuya yapmıştık. OK'ye bastığım zaman bana sarıdan turuncuya doğru geçişli bir kartvizit arka planı yapmış oldu. Kartvizitimizin sadece ön yüzünde değil, arka yüzünde de böyle bir ayar kullanmamız mümkün. Renklerimi değiştirebilirim. Kullanmak istediğim tona göre daha mavimsi tonlar. Belki daha çok seviyorsunuzdur, kullanmak istersiniz. Ya da şöyle olabilir. OK'ye bastığım zaman bu sefer de sağ üstünden sol alt tarafına olsun. Ayarımı değiştirdim. Bu sefer de kaç derece olur? 45 aradığım ayar açı. Bu sefer de sol alt taraftan sağ üst tarafa doğru yaptı. Bu şekilde bir arka plan oluşturmuş oldum. Bunu istediğim herhangi bir objede uygulayabilirim. Örneğin kare değil de yıldız çizelim. Normalde boyadığım zaman tek renk oluyor. Fountain fill ile boyadığım zaman bunu da conical yapalım. İkinci rengim kırmızı. Tıkladığım zaman bu şekilde bir efekt oluşturdu arkadaşlar. Fountain Fill aracının kullanımı bu şekilde. Bu dersimiz bu kadar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.